Peki hocam, Rıza ile Rıdvan arasında nasıl bir ilişki vardır? Bir fark var mıdır? Rıdvana ulaşmanın önemli vesileleri nelerdir hocam?
Şimdi Tevbe suresinin yetmiş ikinci ayetinde ve Kur'an-ı Kerim başka referans gösterebilirim başka ayetlerinde ve rıdvanun minallahi ekber, Allah'ın rızası en büyüktür demek suretiyle en büyük makamın rıza makamı olduğu anlatılıyor. Bu konuda Kalbin Zümrüt Tepesi'nde bir rıza yazısı var ki çok enfes, çok harika. Tabii vaktimiz olmadığı için oradan alıntı yapamıyoruz. Bir orası. Bir de e, Buhranlı Günler ve Ümit Atlatım, Atlasımızda sayfa yirmi beş otuz arasında da rıza ve rıdvan arasındaki fark anlatılıyor. Orada deniliyor ki dünyada rıza, ahirette rıdvan. Yani dünyada sen Allah'ı razı edecek bir hayat yaşadıysan ahirette Allah'ın rıdvanına ulaşmış olacaksın. Dünyada sen insanları razı etmek için, yani derler ya genellikle kullanılır işte e, hakkın rızası halkın rızasında, halkı razı edersen hak da razı olur. Dünyada insanlardan bir Allah razı olsun, bir Allah razı olsun desin demesin, sen bir iyilik yap, denize at, balık bilmezse Halık bilir. Yani dünyada rıza yörüngeli yaşarsak ahirette rıdvana ulaşırız. Rıdvan şudur. Yani dünyanın bin yıllık mesut hayatı ahiretin bir saatine denk gelmez diyor üstadımız bir hadisten iktibas ederek. Ve dünyanın bu hayatı kıyaslıyor. Cennetin de bin yıllık mesut hayatı Cenab-ı Hakk'ın bir defa cemalini görmeye denk değildir. Şimdi Allah-u Teala Cuma günü bize kendi sesinden Yasin-i Şerif'i okuyup ve kullarım ben sizden razıyım, bundan sonra size kızmayacağım dediği zaman işte rıdvan budur. Bu rıdvan her şeyin üstündedir. Onun için dünyada rıza, ahirette rıdvan. İşte bundan sonra yani okuduğunuz birinci düsturda bize verilmek istenen mesaj, eğer o razı olsa, bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Eğer o kabul etse, bütün halk reddetse tesiri yok. O razı olduktan ve kabul ettikten sonra isterse ve hikmeti iktiza ederse, yani hikmeti bunu gerektirirse, sizler istemek talebinde olmadığınız halde halklara da kabul ettirir, onları da razı eder. Şimdi burada altını çizmem gereken bir yer var. Allah-u Teala bunu isterse, önce kabul ederse, isterse ve hikmeti iktiza ederse halklara da kabul ettirir.
Mesela ben bir işe teşebbüs ediyorum ama o işi başaramıyorum. Allah beni muvaffak kılmıyor. Demek ki burada ya ben bütün iradi formasyonumu ortaya koydum, bütün gücümü ortaya koydum ama sonuç alamadım. Demek ki burada Allah-u Teala benim başarılı olmamı istemiyor. Burada başarısızlığım benim için bir başarıdır. Belki ben o işi başarsam ben yaptım, ben becerdim, ben kurdum, ben ettim demek suretiyle o başarının altında kalıp ezileceğim, firavunlaşacağım. Onun için o başarıyı ben kaldıramayacağım için Allah-u Teala hikmeti iktiza eder, beni başarılı kılmayabilir. Yani geçmiş hayatımıza baktığımız zaman olmadı diye ağladığımız, üzüldüğümüz, dövündüğümüz şeylere e bugün ya iyi ki olmamış diye şükrediyoruz. Onun için e, Cenab-ı Hak razı olduktan ve kabul ettikten sonra ve Allah-u Teala isterse, hikmeti iktiza ederse, sizler istemek talebinde olmadığınız halde haklara da kabul ettirir. Onları da razı eder. Onun için bu hizmette doğrudan doğruya yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerektir. Başka şeyleri araya sokmamak gerekir.